Anne.
Evet.
Bir Ece parfümle oynamak istedi. Anneciğim ama güzel kokmamızın için.
Ama siz zaten güzel kokuyorsunuz.
Bu sadece şuramızın için.
Ece nereye sıktı?
Saçına sıktı. Yanlış oldu.
Ama o benim
Sadece bu parfüm buramızdadı.
Ama o benim en sevdiğim parfümdü.
Bitmedi ki.
Ama çok fazla kullanmışsın.
Bitmez anne. Sen yenisini alırsın.
Defne, sen de sıktın mı parfüm?
Hı hı.
Çocuklar böyle şeylerle oynamaz.
Evet, oyuncakla oynanıyor sadece.
Bir diğer
Oynamayacağım. Oyuncakla oynanıyor.
Evet, oyuncakla
İki tane o. İki tane yaptı Ececiğim.
Evet, her yerine sıkmışsın.
Evet, üstüne.
Evet, iki tane.
Sadece üstümüze sıkardık bunu.
Hı hı. Bir daha yapacaksın mı Ece?
Hı. Şuramıza da sıkardık ve.
Evet. Ben çok üzüldüm. Bir daha bunu tekrarlama, tamam mı?
Tamam, yenisini alırsın.
Alırım.
Hı hı.
Ama sen uğraşma, tamam mı?
Tamam. Sen sıkarken biterken sen yenisini alırsın.
Evet.